Evet, sorumuzda arkadaşlar m'inci kat ve n'inci kat. Evet, m'inci katın yerden yüksekliği A B C A B C'dir. Bunu çözümlemeyle şu şekildeki bir pratikle açıyoruz. İki grup var. Bu birinci grup, bu ikinci grup. İkinci grup C ile yani bir, on, yüz, bin ile başlıyor. bin tane A B C artı A B C diye açarsak yani bin bir tane A B C üç basamak sayı oluyor. M'inci kat dediğimiz yerden yüksekliği bin bir tane A B C'dir. N'inci kat dediğimiz ifadede yüksekliği A B C'dir. Evet, bunların birbirinden farkı m'inci katla n'inci kat arasındaki fark M eksi N. Burada bin bir tane A B C var. Burada bir tane A B C çıkartırsak bin tane A B C kalacaktır. bin tane A B C olacaktır. Katlar arasındaki yükseklikler eşit ise kat sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere m'inci kat olduğu için bin bire bölünebilen bir sayıdır. bin bire bölünebilen sayıda bin biri çarpanlara ayıracak olursak bin bir on bire bölünebilen bir sayıdır. bin biri on bire bölecek olursak dokuz kere doksan dokuz, on birde de bir kere. on bir çarpı doksan bir. doksan biri de e, on yedi, on üç çarpı yedi diye çarpanlara ayıracak olursak o zaman bu sayı on bire, yediye ve on üçe bölünebilen bir sayı olacaktır. on bire, yediye ve on üçe bölünebilen bir sayı. on bire bölünen bir sayı cevaplarda yok. yediye bölünebilen bir sayı da yok. üçe bölünebilen bir sayı var. O zaman üçün katı şeklinde olacaktır. Cevap da B seçeneğidir.